Selamünaleyküm arkadaşlar. Cebeci Kuş Kalesi'nden herkese selamlar. Bir tane beyaz basık indi. Manken gibi baksanıza. Bayağı gezmiş gibi. Baksana. İyi. Biraz takılsın bakalım. Gel. Ha, susuz kalmış hayvan. Ama manken gibi ha. Ah. Dur lan dur dur. Elle almaya çalışalım onu da. Nerede o? Ha, yanıma kadar geldi. Ha, gel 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 gel. Ha. Dur oğlum dur. Şöyle arkalasak mı? Ha, kümese gidiyor kümese. Git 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 git. Hadi git kümese. Git evet. Ha. Dur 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 dur. Geç bakayım. Gel. Şöyle baksanıza. Ha, dur. Güzel bir hayvan, geç. Geç. Dur dur dur. Lan terse gidiyorsunuz. Geç. Geç. Geç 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 geç. Geç. Hadi. Hadi bebeğim. Evet. Heh. Bu da gol. Gel bakayım buraya. Harbiden manken gibi şöyle. Şöyle bir atalım.
Şöyle manken gibi beyaz. Maşallah diyelim. Güzel bir kaçak oldu. Açlıktan, susuzluktan ölmüş. Yakalama kuşlar dolu oldu ya. Neyse indireceğiz bunları. Bakalım. Şimdiden herkese teşekkürler. Cebeci Kuş Galerisi'ne abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Herkese selamlar, saygılar.